Futbol severler, Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Trabzonspor Roma ile karşılaşıyor.
İşte büyük gün geldi çattı. Bugün Avrupa'da sezonun en büyüğü belli olacak. Her finalde olduğu gibi tribünlerde müthiş bir heyecan yaşanıyor.
Ve Roma'nın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Mile Svilar, Ivan Ndicka ve Gianluca Mancini savunmanın göbeğinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Manu Kone, Sule, Cristante, Manu Kone. İyi bir orta açabilir.
Angelino. Şut fırsatı. Savunma büyük bir fırsat önledi ve topu kazandı. Etkili gönderdi. Kaleyi düşürebilir. Angelino kaptırdı. Ferguson. Yardımcı hakemin işaretiyle offside kararı geldi. Okay Yokuşlu. Edin Visca. Hücumda oyun kurmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar.
Güzel paslaşıyorlar. Bakalım bir boşluk yaratabilecekler mi?
Ve kaleciyi zorlamayan bir top oldu. Manu Kone. Manu Kone. Angelino. Roma hücumda etkili olmaya çalışıyor. Şimdi topu saklamak için fiziğini kullanıyor. Direğin hemen üzerinden topu kornere gönderiyor. Ceza sahasının içine doğru. İyi bir orta gelmedi. Kaleci çok rahat. Mustafa Eski Hellaç. Şimdi paslaşarak baskıyı artırmak istiyorlar. Durum berabere. Sabırlı bir şekilde oyun kuruyorlardı fakat top rakibe geçiyor. Ferguson. Dybala bu pası hareketlendi. Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale. Ve top dışarı çıktı. Roma taç atışı kullanacak. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı.
Havadan çok tehlikeli bir top. Eşitliği bozabilecek mi? Mutlak pozisyonu değerlendiremedi ve top karşı takıma geçti. Dybala. Cristante. Manu Kone. Ndicka. Rakip yarı alanda paslarla en doğru opsiyonu arıyorlar. Roma kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Cristante. Manu Kone. İçeride bir orta beklentisi. Mario Hermoso. Manu Kone. Şimdi pasını verebilir. Şimdi kenardan içe kat etme çabasında. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Roma hücumda hareketleniyor. Şimdi içeriye sokulabilecek mi? Topu uzaklaştırdı ama topun gittiği noktada rakipleri var. Sule. Nefis bir ara pası. Ve rakip oyuncu ara pasının geçmesine müsaade etmiyor. Okay Yokuşlu. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Roma topu rakipten alıyor. Manu Kone. Mario Hermoso. Cristante. Cristante. Angelino. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Savunmanın arkasını düşündü.
Trabzonspor şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak. Havadan güzel bir top. Şimdi takımını öne geçirebilir. Şutu engelledi fakat top rakipte ve tehlike sürüyor. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Ve hakemin işaretiyle mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İki takım da ilk yarıda gol sevinci yaşayamadı. Cristante. Dybala. Roma hücumda etkili olmaya çalışıyor. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor.
Üretkenlik düzeyi epey düşük bir karşılaşma oluyor. Takımlar özellikle kale önünde pek tehlike yaratamıyor. Umarım toparlanırlar.
Kanattaki boşluk Trabzonspor için bir fırsat olabilir. Öne geçmek için mutlak fırsat. Yakın mesafeden inanılmaz bir refleks örneği sergiledi.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Kısa kullanmayı tercih ediyor. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Yine bir köşe vuruşu şansı. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Kaleci iyi kurtardı ama oyun sürüyor. Onuachu. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Kritik bir pozisyon. Top ağlara doğru gidiyor. Top ağlara gitti. Kaleci yerinde değildi. Bu hatayı affetmedi.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Savunmanın ve kalecinin nerede olduğunu sorgulatan bir pozisyon. Çok rahat bir gol.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor. Trabzonspor rakibinin bir gol gerisinde. Şut! İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı. Trabzonspor oyuncu değişikliğine gidiyor. Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. Kontra atak için ideal bir fırsat. Topu kontrol etti ve takım adına tehlike yaratabilir. Muazzam kurtardı. Hakem bu pozisyonu Trabzonspor lehine avantaja bırakıyor. Nwakaeme, Onuachu. İdeal pozisyonu bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale. Dybala, Ndicka, Cristante. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve Manu Kone topla buluştu. Etkili gönderdi. Kale önünde büyük tehlike. Ve bu şutu kurtarıyor. Hakem o müdahaleyi not etmişti ve şimdi sarı kartını gösterdi.
Oyunu durdurmayı tercih etmedi.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Ceza sahasının içine gönderdi. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Etkili bir pas olabilir.
Aradan çok iyi gördü. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Bu topu uzaklaştırmak istedi ve kornere gönderdi.
Riske girmeye gerek duymadı ve dışarı attı. Şimdi sıra köşe vuruşunda.
Roma teknik direktörü değişiklik kararı aldı. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Cristante. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Aradan topu iyi gönderiyor. Topu ayağında tutuyor ve bir fırsat kolluyor. Bu müdahaleyle rakibin tehlikeli pozisyonunu sonlandırıyor.
Tam zamanında yetişti.
Mario Hermoso. Dybala. Şimdi ortaya gönderebilir. Şutu tercih etti. Gol! Fark 2 oluyor. Finalin son bölümünde çok büyük bir avantaja sahip oldular.
Ve işte gol bir kez daha ekranlarda. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir şekilde topa vurmuş. Bu topun kurtarılmasının son derece zor olduğunu düşünüyorum.
Şimdi skor 2-0. Mustafa Eskihellaç. Rakip kaleye doğru top sürüyor. Havadan nefis bir top. Gelen ortayı uzaklaştırmayı başardı. Lorenzo Pellegrini. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Havadan koşu yoluna doğru. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Cristante. Roma bu topu kaptırdı.
Gerçekten de çok basit bir top kaybı yaptı.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Edin Visca. Okay Yokuşlu. Edin Visca. Topu havalandırarak gönderdi. Rakibin ortasını uzaklaştırdı. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu belli oluyor.
Sahada tüm duygular birbirine karışmış durumda. Bir taraf muhteşem başarısını kutlarken diğer taraftaki oyuncular belki de kariyerlerinin en büyük üzüntüsünü yaşıyor.
İşte futbolun böyle bir acımasız yanı da var ne yazık ki. Şampiyon takım birazdan kutlamalara başlarken rakibi de boynu bükük bir şekilde soyunma odasının yolunu tutacak.
Yalnız öyle böyle değil, belki de günler sürecek bir kutlama olacak bu. Dile kolay, Avrupa'nın en büyüğü oldular.
Şampiyonun podyumu hazırlandı ve birazdan UEFA Şampiyonlar Ligi kupası tüm ışıltısıyla ellerinde yükselecek.
Bu sezon Avrupa'nın en büyüğü olmayı başardılar ve kaptanlarının öncülüğünde kupalarını teslim alacaklar.
İşte UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Tribünler ayakta. Zorluklarla dolu bir Avrupa serüveninin sonunda zafere ulaşmanın haklı gururunu doyasıya yaşıyorlar.
Tüm oyuncuları yürekten tebrik ediyoruz. Ve şimdi futbolcular UEFA Şampiyonlar Ligi zaferini taraftarlarıyla paylaşıyor.
Tribünlerdeki taraftarlar bu unutulmaz anı yıllar boyunca anlatacak. Onlar da bu zaferin büyük bir parçası oldu.
Unutulmaz zaferin ardından şimdi futbolcular kupalarıyla poz veriyor.
UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar. Bu keyfi doyasıya yaşayacaklar tabii ki.